Evet değerli takipçilerimiz, Balıkesir Gönen Güçlü Emlak. Ben Fikret Güçlü. Bugün yüz iki dönüm orman içindeki muhteşem bir havadar, ferah bir yerdeki tarlaları çekim için geldim. Toplam yüz iki dönüm. üç tapudan oluşuyor. iki tapusu doksan dönüm, bir tapudaki on iki dönüm. Gördüğünüz gibi ormanın etrafı komple ormanla çevrili. İçerisinde küçük bir tane kulübe yapmışlar şirketten. Ee, üst kısmında resmi yolu olmayan, yani orman yolu. Yazın traktör, taksi buraya kadar giriyor. Fakat kışın bu yola taksi giremez. Her şey gerçekçi olmak lazım. Ama malzeme döküp de buraya kadar taksiyle gelebilirsiniz. Yazın herhangi bir sıkıntı yok. Biz vasıtamızla üst tarafına kadar geldik. Size detaylı çekim için iç kısma doğru, ileri doğru gideceğiz. Burası doksan dönüm. İki tapudan oluşuyor. Birleşik. İçeri doğru yavaş yavaş gidelim. Buyurun. Evet değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi ormanla kıskıvrak çevrilmiş yüz iki dönüm üç tapudan oluşan tarla. Biz sonundan başladık. Beri doğru geldik. Evet değerli takipçilerimiz. Tarlanın içinde içine kadar normal traktörler inmiş. Üst kısmına doğru birazdan çıkacağız tabii ki. Bu şekilde ben size göstereyim. Şu zirvedeki tarla buraya dahil. Şu anda gün batımına doğru geçiyoruz. Evet, karşımızda gölet var. Ee, üst tarafında maden ocağı var. Madene nereden baksan beş altı yüz metre mesafede. Elektrik trafosu var. Oradan alınabilir mi elektrik bilemiyoruz. Evet, alt ucuna doğru gidelim tarlanın. Biraz fırtınalı bir havada geliyoruz. Sesimiz belki boğuk, kısık çıkabilir. Affola bağışlayın. Evet değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi kulübenin yanında neler bunlar? Böğürtlen deriz. Bizim köyde de karamık derler. Yani yabani bitki. Vitamini boldur. Evet. Kulübe gördüğünüz gibi kulübelikten çıkmış. Ha, ağaçları sağlam mı? Sağlam. Yani Tadilat yapılıp burada ekim, biçim, hayvan vesaire yapılırsa burada kalınabilir. Kocapınar Mahallesi'ne mesafeli, Gönen'e yirmi beş otuz kilometre arasında, etrafı komple ormanla çevrik değerli takipçilerimiz. Şu şekilde sizler için. Evet, bu ağaçlar ne ağacı? Meşe ağacı. Evet, komple meşe ağacı. Etrafımız. Şu anda orman kesimi var. Her tarafta traktörler çalışmış. Çalıştığı için de yollarımız açık. Değerli takipçilerimiz, evet. Tarlanın bir kısmından aşağı doğru iniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karşı tarafta buraya ait. Şu şekilde. Evet değerli takipçilerimiz. on iki dönüm tarlayı da buradan sizler için gösteriyorum. Burası doksan dönüm. on iki dönümde şurada karşıda gördüğünüz gibi şuradaki tarla on iki dönüm. Bu tarla da şuradan aşağı doğru iniyor. Komple şu karşısı alt tarafta dere var. O akar dere. Oradan yine şu şekil devam ediyor. Şu karşıdaki tepe onun ardındaki arkasına da geçiyor. Burası cephe ne derseniz doğu, güney, batı. Kuzey cephesi komple sırtı e, ormana çevrik. Ama çok rüzgar alan bir bölge, havadar bir bölge. Yine karşımızda bir tepe var. Tabi altında akar deresi var. Mal sahibi diyor ki ben buraya suyu getireceğim diyor. Nereden getirecek? Yukarıdan üç yüz dört yüz metre mesafeden suyu çekeceğim diyor. Hatta borularını almış bu şekilde. Evet. Tarlanın içinde şu anda suyu yok. Fakat dereden, akar dereden suyu getireceğiz diyor vatandaş, mal sahibimiz. Evet, buralarda dönüm fiyatı şu anda mal sahibinin istediği rakam üç yedi yüz elli dört lira gibi bir rakamlar ifade ediyor. Ama biz yine mal sahibine görüştürüyoruz, görüşüyoruz, birebir pazarlık yapıyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, sizler için Kıyı bucak her tarafını sizler için geç, geziyoruz. Tarlanın bir kısmı buradan devam ediyor aşağı doğru. Şimdi biraz duraklatacağım. Diğer üst kısmına doğru da geçeceğiz. İçinde ıhlamur ağaçları var. İşte tek tük meyve ağaçları var. Ama ekim biçim olmadığı için maalesef tarlamız bu şekilde kendi haline kalmış. Ormana doğru dönmek üzere yani. Şu anda küçük küçük meşe ağaçları, işte innap, elma, armut, ufak fidanlar var. Ama biraz daha bakımsız kalırsa birkaç sene sonra bunun içerisi komple yetişkin ağaç şekline dönebilir. Evet, karşıda devam ediyor bu tarlamız doksan dönüm. Şu üst, üst kısmında, en üst kısmında yolu var. Evet. O tarafa doğru devam edelim. Evet değerli takipçilerimiz. Ne dedik? Yavaş yavaş üst kısma doğru çıkalım. Biraz meyili var. Biraz değil, bayağı bir meyili var. Onun için biraz nefes nefese kalacağız ama yapacak bir şey yok. İşimizin gereği sizler için detaylı çekim yapmak zorundayız. Değerli takipçilerimiz. Evet, şu anda çok vasıta işlediği için buradan traktör, kepçe, biraz yollarımız tozlanmış. Kışın da batak olur tabii ki. Evet. Evet değerli takipçilerimiz, fırtınalı bir havada şu anda esiyor. Evet, burası yolumuz. Buradan dönüyoruz. Evet. Üst kısma doğru devam ediyoruz. Tepeye çıkıp tepeden de biraz görüntü alalım. Evet değerli takipçilerimiz, tabana kuvvet diyoruz, devam diyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, tabana kuvvet dedik. Bu yokuş rampamızı çıktık. Bu yolumuz yine devam ediyor. Evet. Fırtınalı bir havada geldik. Çok esinti var. Drone'umuzu çalıştırmadık. Bu havada uçuramayız, resim alamayız ama size uydu görüntülerini videomuzun sonunda ekleyeceğiz. Evet. Şimdi tepeye doğru çıkıyoruz. İnşallah tripodumuz bozulmaz. Çok kuvvetli bir rüzgarımız var.
En üst, üstteki tarlanın bir kısmına çıktık şu anda. Burası biraz tepe, zirvede olan bir yer. Evet, ağaçları görüyorsunuz. Rüzgardan secde ediyorlar. Evet değerli takipçilerimiz, çok kuvvetli bir fırtınalı bir günde geldik. Allah yardımcımız olsun. Evet, tarlanın üst kısmından biraz güneydoğu kısmına geçtik. Evet, tarlamız değerli takipçilerimiz bu taraftan şu şekil, şu karşı taraf ormana sınır. Oradan aşağı doğru iniyor. Tarla yine devam ediyor. Bu tarlamız iki tapudan oluşuyor. doksan dönüm birbirine birleşik. on iki dönüm tarlamız da karşı tarafta, derenin öbür yakasında. Allah. Evet değerli takipçilerimiz. Bu tarlanın sırt kısmı bir sağ tarafa meyli var. Yine karşı tarafta da doğu yönüne meyili olan bir tarlamız. Bunlar birbirine birleşik. Evet, bu tarlanın sol tarafında yine ufak bir meyil var. Detaylı bilgi için az daha inelim sizler için şu şekilde. Evet değerli takipçilerimiz, biraz rüzgardan dolayı çekimlerimiz karanlık, görsel çıkmayabilir. Evet değerli takipçilerimiz, tarlamız şu karşıdan geçiyor. Şu te, şuradan aşağı doğru iniyor. Şu şekil şu alttan yukarı doğru çıkıyor. Şu karşıdaki tarlamız on iki dönüm olan tarlamız da şu karşıda şu şekilde. on iki dönüm. Alt tarafından komple bir koca dere var. Akar dere şu şekilde devam ediyor. En uzakta da görünmeyebilir. Bir tane köy var. Gölet var. Üst tarafında maden ocağı var. Elektriği var. Trafosu var. Ama bu tarlada elektriğimiz maalesef yok. Güneş panelinle yararlanılabilir. Buranın rakım olarak biraz yüksek. beş yüz beş yüz elli rakımlarda. Konum olarak, mevsimsel olarak yaz ayları güzel geçer. Kış ayları biraz sert geçer. Evet değerli takipçilerimiz. Evet, devam ediyoruz. Üst kısmına doğru çıkalım. Evet, bu tarafta rüzgar yok ama üst kat, üst tarafa çıkınca gördüğünüz gibi ağaçlardan da görüyorsunuz. Fırtına esiyor. Evet, devam edelim.
Evet değerli takipçilerimiz, yüz iki dönüm tarlanın çekiminin sonuna geldik. Ne diyoruz? Yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet.
Bitti zaten, kendi kendine kapandı.
Allah Allah.
Oldu.